Meryem'in hatırlayabildiği ilk anılarından biri, bir el arabasının taşlara sürtünen demir tekerleklerinin gıcırtısı. Ayda bir kez. Pirinç, un, çay, şeker, yemeklik yağ, sabun, diş macunuyla yüklenmiş arabayı itenler Meryem'in üvey abileri, genellikle Muhsin'le Ramin, bazen de Ramin'le Ferhat. Toprak yoldan yukarı, kayaların, çakıl taşlarının üzerinden, çukurların, çalıların etrafından dolanarak sırayla iterlerdi. Irmağa ulaşıncaya kadar. Orada el arabasının boşaltılması, malların karşı kıyıya elde taşınması gerekirdi. Sonra oğlanlar boş arabayı ırmaktan geçirir, yeniden yüklerlerdi. Bu kez uzun, kesif otların arasından, sık dikenlerin çevresinden 200 metrelik bir sürüş başlardı. Kurbağalar el arabasının önünden kaçışırdı. İki kardeş terli yüzlerine konan sivrisinekleri kışkışlardı. Hizmetkarları var dedi Meryem. Onların birini yollayabilir. Kendini cezalandırıyor dedi Nana. Ana kız tekerleklerin gıcırtısını duyunca dışarıya çıkardı. Meryem, Nana'nın erzak günündeki halini her zaman anımsayacaktı. Kapının eşiğinden dışarıya uzanmış, uzun boylu, kemikli, yalın ayak bir kadın. Bozuk gözü kısılmış, incecik bir yarığa dönüşmüş. Kollar küstah ve alaycı bir edayla kavuşturulmuş. Güneşte parlayan kısa saçları örtülmemiş, taranmamış. Üzerinde boğazına kadar iliklediği bol, gri bir gömlek. Cepleri ceviz iriliğinde taşlarla dolu. Oğlanlar suyun kıyısına oturur, Meryem'le Nana'nın erzakları kulübeye taşımasını beklerdi. 30 metreden fazla yaklaşmamaları gerektiğini çok iyi bilirlerdi. Her ne kadar Nana nişan almayı beceremese de, taşların çoğu hedefin epey uzağına düşse de. Nana pirinç torbalarını içeriye taşırken oğlanlara avaz avaz bağırır, Meryem'in anlayamadığı sözler sarf ederdi. Annelerine lanet okur, nefretle dolan yüzünü şekilden şekle sokardı. Oğlanlar hakaretlere asla karşılık vermezdi. Meryem onlar adına üzülürdü. O ağır arabayı sürmekten kolları, bacakları kim bilir ne kadar yorulmuştur diye acırdı. Keşke onlara su ikram etmesine izin olsaydı. Ama hiçbir şey söyleyemez, el salladıkları zaman karşılık vermezdi.
Bir keresinde Nana'ya yaranmak için o da Muhsin'e bağırdı. Ağzının kertenkele kıçına benzediğini söyledi. Sonra da pişmanlıktan, utançtan ve Celil'e söylerler korkusundan içi içini yedi. Ama Nana buna çürük ön dişini göstererek öyle çok güldü ki kız onun şu krizlerinden birini geçireceğini sandı. İşi bitince Meryem'e baktı. "Sen hayırlı bir evlatsın," dedi. Araba boşalınca oğlanlar kulpuna yapıştılar, itmeye koyuldular. Meryem durdu, uzun çayırların, çiçekli otların arasında gözden yitmelerini seyretti. "Geliyor musun?" "Evet Nana." "Sana gülüyorlar." "Evet, gülüyorlar. Kahkahalarını duyabiliyorum." "Geliyorum. Bana inanmıyor musun? İşte geldim. Ama benim seni sevdiğimi biliyorsun Meryem." Sabahları uzaktan uzağa gelen koyun melemeleriyle sürülerini çimenli yamaçta otlatmaya götüren güldamanlı çobanların kavallarının tiz sesiyle uyanırlardı. Sonra keçilerini sağar, tavuklarını besler, yumurtaları toplarlardı. Birlikte ekmek yaparlardı. Nana ona hamurun nasıl yoğrulduğunu gösterdi. Tandırın nasıl tutuşturulacağını, elde yassıtılan hamurun tandırın iç duvarına nasıl yapıştırılacağını, dikiş dikmesini, pilav yapmasını, pilava katık edilen değişik sebzeleri pişirmeyi öğretti. Şalgam güveci, ıspanaklı sebze, zencefilli karnabahar. Nana konuklardan, daha doğrusu insanlardan hiç haz etmediğini gizlemezdi. Ama ayrıcalık tanıdığı birkaç seçmece kişi vardı. Örneğin Güldaman'ın muhtarı, köyün erbabi Habib Han. Bu küçük kafalı, sakallı, göbekli adam ayda bir kez peşinde kahyasıyla çıkıp gelirdi. Kahyanın kucağında Meryem için bir tavuk, bazen bir tencere kifiri pilavı ya da bir sepet boyanmış yumurta. Sonra Nana'nın Bibi dediği toparlak yaşlı kadın. Merhum kocası taş ustasıydı ve Nana'nın babasının arkadaşıydı. Bibi'nin yanında mutlaka 6 gelininden biriyle torunlarından bir ikisi olurdu. Topallayarak, söylenerek açıklığa ulaşır, Nana'nın çıkardığı iskemleye kalçasını abartılı hareketlerle ovarak, acıyla inleyerek ağır ağır çökerdi. O da eli boş gelmez, her seferinde Meryem'e bir şeyler getirirdi. Bir kutu dişleme şekeri, bir sepet ayva. Nana içinse önce giderek bozulan sağlığına ilişkin yakınmalar, ardından da Herat ve Güldaman'dan derlenmiş, uzun uzadıya tadını çıkararak aktarılan dedikodular. Bütün bunlar olup biterken gelini terbiyeli bir sessizlikle onu dinlerdi.
Ama Meryem'in en sevdiği konuk, Celil'den sonra elbette, Molla Feyzullah'tı. Köyün yaşlı Kur'an hocası, Akhundu. Haftada bir ya da iki kez Güldaman'dan kalkıp gelir, Meryem'e günde 5 kez kılınan namaz dualarını öğretir, Kur'an'ı ezberletirdi. Tıpkı küçük bir kızken Nana'ya yaptığı gibi. Meryem'e okumayı öğreten de Molla Feyzullah'tı. Kızın dudakları sessizce kıpırdar, işaret parmağı her sözcüğün altında oyalanırken omzunun üstünden sabırla izlemişti onu. Meryem parmağını öyle bir bastırırdı ki tırnağı bembeyaz kesilirdi. Harfleri yeterince sıktığı takdirde anlamlarını çekip alabilecekmiş gibi. Onun elini tutan, kalemi her elifin kuyruğuna, her bağının kıvrımına, seylerin noktalarına doğru tek tek yönlendiren de Molla Feyzullah oldu. Yaşlılıktan beli bükülmüş, zayıf bir adamdı. Dişsiz bir gülümsemesi, göbeğine kadar inen aksakalı vardı. Genellikle kulübeye yalnız gelir, nadiren de yanında kızıl saçlı oğlu Hamza'yı getirirdi. Oğlan Meryem'den birkaç yaş büyüktü. Meryem hocasını kapıda karşılayıp elini öper, o da kızı alnından öper, sonra içeriye girip derse başlarlardı. Dersten sonra birlikte kulübenin önünde oturur, çam fıstığı yiyip yeşil çay içer, ağaçtan ağaca uçan bülbülleri seyrederlerdi. Bazen dökülmüş bronz rengi yaprakların, akça ağaç çalılarının arasında yürüyüşe çıkar, ırmağın kıyısında, dağların eteklerinde gezinirlerdi. Molla Feyzullah yürürken bir yandan da tesbih çeker, o titrek sesiyle Meryem'e gençlik hikayelerini, gördüğü bir sürü şeyi anlatırdı. İran'da bulduğu iki başlı yılanı, İsfahan'ın 33 kemerli köprüsünü, bir keresinde mezarda Mavi Cami'nin önünde bir karpuz yardığını ve şaşırıp kaldığını, bir yarıdaki çekirdeklerin nasıl Allah, öteki yarıdakilerin ise Ekber sözcükleri oluşturduğunu. Bir gün Meryem'e Kur'an'daki kelimelerin anlamını kavrayamadığını itiraf etti. Ama yine de Arapça sözcüklerin makamı, o büyüleyici tınıları, dilde yuvarlanış biçimleri hoşuna gidiyordu. Onu rahatlattıklarını, yüreğini hafiflettiklerini söyledi. Seni de rahatlatacaklar Meryem. İhtiyacın olduğunda onları çağırırsın. Seni hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmazlar. Tanrı'nın sözleri seni asla yarı yolda bırakmaz kızım.
Molla Feyzullah öykü anlatmayı sevdiği kadar dinlemeyi de severdi. Meryem konuşurken kulak kesilirdi. Başını yavaşça sallar, minnet dolu bir ifadeyle gülümserdi. Herkesin gıpta ettiği bir ayrıcalık bahşedilmiş gibi. Nana'ya kesinlikle söylenemeyecek şeyleri Molla Feyzullah'a söylemek kolaydı. Bir gün yürürlerken Meryem okula gitmeyi çok istediğini söyledi. Keşke izin verseler dedi. Gerçek okuldan bahsediyorum, Akhund sahip. Derslerin sınıflarda görüldüğü, babamın öteki çocuklarının gittiği okullardan. Molla Feyzullah durdu. Bir hafta önce Bibi, Celil'in kızları Saide ile Nahit'in Herat'taki kız okulu Mehri'ye başladığı haberini getirmişti. O andan beri Meryem'in kafasının içinde sınıflarla, öğretmenlerle ilgili fikirler çınlıyor, çizgili defterlerin, sayıların, koyu, kalın şekiller oluşturan kalemlerin imgeleri uçuşuyordu. Akranı kızlarla birlikte bir sınıfta oturduğunu hayal ediyordu. Bir cetveli kağıdın üzerine bastırmak, son derece önemli görünen çizgiler çizmek için yanıp tutuşuyordu. "İstediğin bu mu?" dedi Molla Feyzullah, o sevecen, sulu gözlerini kıza dikerek. Ellerini arkada, bükülmüş belinde kavuşturmuştu. Sarığının gölgesi dikenli, düğün çiçeklerinden oluşan küçük öbeğe düşüyordu. "Evet. Ve benden izin vermesi için annenle konuşmamı istiyorsun." Meryem gülümsedi. Celil sayılmazsa dünyada hiç kimse onu yaşlı hocası kadar iyi anlayamazdı. Bu durumda elimden ne gelir ki? Yüce Bilge Tanrı hepimize bazı zaaflar vermiş. Benim pek çok zaafımdan biri, belki de birincisi ise sana hayır diyememek Meryem, dedi. Romatizmalı parmağıyla kızın yanağına dokunurken. Ama sonra konuyu Nana'ya açınca kadın soğan doğradığı bıçağı düşürüverdi. Ne için? Kız öğrenmek istiyorsa bırak öğrensin canım. İzin ver de eğitim alsın. Öğrenmek mi? Neyi öğrenecekmiş Molla sahip? Dedi Nana sertçe. Öğrenecek ne var ki? Ateş saçan gözlerini Meryem'e dikti. Meryem önüne, ellerine bakıyordu. Senin gibi bir kızı okula göndermenin mantığı ne? Tükürük hokkasını parlatmak gibi bir şey. Hem o okullarda değerli hiçbir şey öğrenemezsin. Seninle benim gibi kadınlara hayatta yalnızca bir, tek bir marifet gereklidir. O da zaten okulda öğretilmez. Yüzüme bak.
Ona böyle şeyler söylememelisin canım, dedi Molla Feyzullah. Bana bana. Meryem baktı. Sadece tek bir hüner. O da tahammül, sabretmek, katlanmak. Neye katlanmak Nana? Bak, bu konuda hiç endişen olmasın dedi Nana. Katlanılacak şeyi bulmakta hiç zorlanmayacaksın. Sonra başladı sıralamaya. Celil'in karılarının onu nasıl basit bir taş işçisinin çirkin kızı diye aşağıladığını, çamaşırı nasıl dışarıda buz gibi havada yıkattıklarını, yüzünün soğuktan nasıl uyuştuğunu, parmak uçlarının yandığını. Bizim payımıza düşen işte bu Meryem. Bizim gibi kadınların. Biz katlanırız, tahammül ederiz. Sahip olduğumuz tek şey bu yeteneğimizdir. Anlıyor musun? Hem okulda sana gülerler, alay ederler, harami derler. Hakkında korkunç şeyler söylerler. Buna göz yumamam. Meryem başıyla doğruladı. Okul konusu burada kapanmıştır. Sen sahip olduğum tek şeysin. Seni de onlara kaptırmaya hiç niyetim yok. Bak bana, okuldan söz etmek yok artık, tamam mı? Mantıklı ol hadi ama, madem kız istiyor diye başladı Molla Feyzullah. Sana gelince Akhund sahip, saygısızlık etmek istemem ama bu aptalca fikirleri desteklememen gerektiğini en iyi senin bilmen lazım. Onu gerçekleri düşünüyor, iyiliğini istiyorsan kafasına buraya ait olduğunu, yerinin annesinin yanı olduğunu sokarsın. Oralarda ona göre, ona uygun hiçbir şey yok. Sadece alay, dışlanma ve üzüntü. Bunu çok iyi biliyorum Akhund sahip. İnan biliyorum. Meryem kulübeye konuk gelmesine bayılıyordu. Köy erbabı ve armağanları, Bibi ve Sancıyan kalçası, bitmek bilmez dedikoduları ve tabii Molla Feyzullah. Ama hiç kimse Celil kadar burnunda tütmez. Dört gözle beklenmezdi. Heyecan, endişe salı akşamından başlardı. Meryem doğru dürüst uyuyamaz, bir iş meselesinin perşembe günü Celil'in alıkoymasından korkar. Onu görmek için ya bir hafta daha beklemek zorunda kalırsam diye ödü kopardı. Çarşambaları dışarıda kulübenin etrafında volta atar, kümese dalgın dalgın tavuk yemi serperdi.
Amaçsız yürüyüşlere çıkar, çiçeklerin taç yapraklarını koparıp koluna konan sivrisineklere vururdu. Sonunda perşembe gelip çattığında sırtını bir duvara verip oturmaktan, gözleri ırmağa mıhlanmış, öylece beklemekten başka hiçbir şey yapmazdı. Celil geç kalmışsa içine giderek büyüyen korkunç bir dehşet yayılırdı. Dizlerinin bağı çözülür, bir yere kıvrılıp yatması gerekirdi. Sonra Nana seslenirdi. İşte geliyor. Baban. Olanca haşmetiyle. Meryem geniş gülümsemeler, candan el sallamalarla taşlara basarak ırmağı geçen Celil'i seçince bir sıçrayışta kalkardı. Nana'nın kendisini gözlediğini, tepkisini ölçtüğünü bilirdi. Fırlayıp koşmamak, eşikte durup beklemek, ağır ağır yaklaşan erkeği seyretmek hep bir çaba gerektirirdi. Kendini tutar, sabırla beklerdi. Çıkarıp tek omzuna attığı ceketiyle, rüzgarda uçuşan kırmızı kravatıyla uzun otların arasından geçişini. Celil düzlüğe girince ceketini tandırın üzerine fırlatır, kollarını iki yana açardı. Meryem ona doğru yürümeye, sonra koşmaya başlar, babası da onu koltuk altlarından yakalayıp havaya fırlatırdı. Meryem ciyak ciyak bağırırdı. Bir an havada kalan Meryem aşağıya bakınca Celil'in yukarı dönük yüzünü, geniş, çarpık tebessümünü, Adem elmasını, gamzeli çenesini, çürük dişlerle dolu bir kentteki en beyaz dişlerini görürdü. Kırpılmış bıyığına, hava nasıl olursa olsun gelirken mutlaka takım elbise giymesine, kol düğmelerine, gevşekçe bağladığı çoğunluğu kırmızı kravatlarına bayılırdı. Meryem böyle havadayken kendisini de görebilirdi. Celil'in kahverengi gözlerindeki yansısını, kabarmış saçlarını, heyecandan ışıldayan suratını, arkasındaki gökyüzünü. Nana onu bir gün düşüreceğini söylerdi. Elinden kayan Meryem'in yere çarpacağını, bir yerini kıracağını. Ama Meryem Celil'in onu düşüreceğine hiç inanmadı. Her seferinde babasının temiz, manikürlü ellerinin arasına güvenle konacağına inandı. Dışarıda gölgede otururlar, Nana onlara çay getirirdi. Celil'le ikisi tedirgin bir gülümseme, bir baş hareketiyle selamlaşırdı. Celil, Nana'nın oğlanlara savurduğu taşlara, küfürlerine hiç değinmezdi. Arkasından onca atıp tutmasına karşın Nana erkeğin yanında sakin, terbiyeli davranırdı. Saçları mutlaka yıkanmış olurdu. Dişlerini fırçalar, onun onuruna en iyi hicapını bağlardı.
Celil'in karşısındaki bir iskemlede elleri kucağında sessizce otururdu. Erkeğe doğrudan bakmaz, kaba, çirkin sözler sarf etmezdi. Güldüğü zaman çürük dişini saklamak için eliyle ağzını örterdi. Ona işlerini sorardı. Karılarını da. Bibi'den en küçük karın Nergis'in üçüncü çocuğuna gebe olduğunu duydum deyince Celil kibarca gülümsedi, başıyla doğruladı. Eh, mutlusundur herhalde dedi Nana. Kaç tane oldular şimdi? 10 değil mi? Maşallah. 10 muydu? Evet dedi Celil, 10. Meryem'i de sayarsan 11 elbette. Daha sonra erkek gittikten sonra Meryem'le Nana bu yüzden kavga ettiler. Meryem Celil'i oyuna getirmekle suçladı annesini. Nana ile içilen çayın ardından baba kız balık tutmak için ırmağa inerdi. Celil ona kamışın nasıl savuracağını, alabalığı çekerken misinayı makaraya nasıl saracağını öğretti. Bir balığı temizlemenin en doğru yöntemini, kılçığı tek bir hareketle sıyırıp almayı gösterdi. Oltanın vurmasını beklerken kıza resimler çizer, kalemi kağıttan hiç kaldırmadan tek seferde nasıl fil çizileceğini gösterirdi. Ona şiirler, şarkılar öğretti. Birlikte söylerlerdi. Celil Herat'ta yayınlanan İttifak-ı İslam gazetesinden kestiği küpürleri getirir, kıza okurdu. O, Meryem'in dış dünya ile arasındaki bağ, kulübenin, Güldaman'ın, hatta Herat'ın ötesinde koskoca bir dünya uzandığının kanıtıydı. Dışarıda telaffuzu olanaksız isimleriyle devlet başkanlarının, trenlerin, müzelerin, futbolun, gezegenimizin çevresinde dönen sonra da aya konan füzelerin bulunduğu bir dünya vardı ve Celil her perşembe onun bir parçasını kendisiyle birlikte kulübeye getiriyordu. 1973 yazında 14 yaşındaki Meryem'e başkent Kabil'den 40 yıldır ülkeyi yöneten Zahir Şah'ın kansız bir darbeyle devrildiğini söyleyen de oldu. Kral İtalya'da tedavi görürken darbeyi kuzeni Davut Han yaptı. Davut Han'ı anımsıyorsun değil mi? Sana onu anlatmıştım. Sen doğduğunda Kabil'de başbakandı. Her neyse, Afganistan artık monarşiyle yönetilmiyor Meryem. O bir cumhuriyet artık. Davut Han da cumhurbaşkanı. Yönetime el koymasına Kabil'deki sosyalistlerin yardım ettiğine dair söylentiler var. Yo, kendisi sosyalist değil elbette. Yalnızca onu desteklemişler. Neyse, sadece söylenti işte.
Meryem sosyalistin ne olduğunu sordu. Celil de açıklamaya girişti fakat kız doğru dürüst dinlemiyordu. Dinliyor musun? Evet. Meryem'in yan cebindeki şişkinliğe baktığını ayrımsadı. Ah, tabii ya, pekala. O zaman devam etmeden önce cebinden küçük bir kutu çıkardı, kıza uzattı. Böyle arada bir küçük hediyeler getirirdi. Bir keresinde akik tokalı bir bilezik, bir başka sefer lacivert boncuklu bir tasma. O gün Meryem kutuyu açınca zincirli, yaprak biçiminde bir kolye buldu. Ucundan üzerine ay yıldızlar oyulmuş minicik sikkeler sarkıyordu. Tak bakalım Meryem. Meryem taktı. Nasıl oldu? Celil'in yüzü ışığı verdi. Bir kraliçeye benzedin. O gittikten sonra Nana kızın boynundaki kolyeyi gördü. Göçebe takıları dedi. Bunları yaparlarken gördüm. İnsanların fırlattığı bozuklukları toplayıp eritiyorlar, takı yapıyorlar. Değerli babacığın bir dahaki sefere sana altınını getirsin de görelim bakalım. O günü bir görelim. Celil'in gitme vakti gelince Meryem kapının önünde durur, bir sonraki ziyaretle arasında uzanan devasa, yerinden oynatılamaz bir nesne gibi duran o koskoca haftanın düşüncesiyle sönmüş bir balon kadar ölgün, onun açıklıktan çıkışını seyrederdi. Celil'in arkasından bakarken her seferinde soluğunu tutardı. Soluğunu tutar, içinden saniyeleri sayardı. Nefes almadığı her saniye için Tanrı'nın ona Celil'le bir gün daha bahşedeceğine inanırdı. Geceleri yer döşeğinde yatar, babasının Herat'taki evini düşünürdü. Onunla birlikte evde yaşamanın, onu her gün görmenin nasıl bir şey olacağını. O tıraş olurken kendisinin ona havlu tuttuğunu hayal ederdi. Bir yerini kestiğinde kıza seslendiğini. Meryem ona çay demlerdi. Kopmuş düğmelerini dikerdi. Birlikte Herat'ta yürür, Celil'in her aradığını bulursun dediği üstü kemerli pazarda dolaşırlardı. Onun arabasıyla gezerler, insanların onları gösterip işte Celil Han'la kızı derdi. Meryem'e altında bir ozanın yattığı şu ünlü ağacı gösterirdi. Meryem kararını vermişti. Bu yakınlarda bunları Celil'e de anlatacaktı. Bunları duyunca, kızın onu ne kadar özlediğini anlayınca hiç kuşkusuz onu illa yanında götürecekti. Birlikte Herat'a gidecekler. Meryem onunla aynı evde yaşayacaktı. Tıpkı öteki çocukları gibi.